Hands Ceramic'in katkılarıyla Bir Süre Bundayım başlıyor.
Hands Ceramic'in sunduğu Bir Süre Bundayım'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sponsorluğun koşulu olarak ben de bardakla aynı renk giyindim. <laughs> Bizi buna zorladılar çünkü.
Bugün kendini bardak hissediyor.
<laughs> Aynen öyle.
Aynı renkte giyinerek. Çok güzel. Buna ne deniyor? Ton sür ton deniyor. Biliyorsun değil mi? Aynı renk tonlarını üst üste giymek.
Ya ben evde dolapta ne bulduysam <laughs> şey işte. Bunun adı şey, dolapta hangisi müsaitse onu giy.
Erkek dilinde öyle oluyor.
Aynen öyle.
Yaz geldi. Bayağı geldi.
Zaten belli oluyor. Fresh cut, bronzlaştım falan.
Evet.
Çok iyiyim şu an.
Yani bronzlaşma deyince aklıma hep şey geliyor ya. Kimsenin aklına gelmez arkadaşlar da benim direkt aklıma son duraktaki şey ne cihaz, solaryum cihazına sıkışan kadın. Biliyor musun?
Eda Taşpınar.
<laughs> O onunki apayrı. Michael Jackson zenciden beyaz oldu. O kadın beyazdan siyahiye oldu.
Michael Jackson nerede?
Rip.
Ya demek ki Eda Taşpınar doğrusunu yapıyor bu işin.
Doğrusunu yapıyor. Ne kadar kararırsan o kadar sağlıklısındır.
Ve bence dehşet bir sektör bronzlaşarak ünlü oldu. Ben şeyi oturtamıyorum mesela.
Evet.
Şimdi hani bir yaz çok bronz olduğun için ünlü oldun.
Tamam.
Çok güzel.
Tamam.
Sonraki yaz bu sektörü devam ettirebilmek için tam olarak ne yapman gerekiyor? Hani geçen yaz zaten bronz olduğun için ünlüydün.
Hmm. <laughs> Bir sonraki o zaman da aksine bronzunu bitirmesi lazım.
Ha, bir yerde destek noktasına gelmesi lazım ki tekrar bronz olduğu için ünlü olsun.
Evet. Haber hatta şey olmalı. O halini görenler şaşırıyor.
<laughs>
Tıklıyorsun. Michael Jackson çıkıyor. <laughs> Eda Taşpınar çıkmıyor. <laughs> Clickbait.
Evet.
Ah be diyorsun. Eda Taşpınar çıkmadı. <laughs>
<laughs> Haber de Michael Jackson'la ilgili değil mi?
Haber.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen.
Evet ya.
Yazın geldiğini hissettiren şeyler. Fedo'nun denize düşmesi, Eda Taşpınar'ın bronzlaşması,
Özgün'ün Cornetto şarkı çıkarması.
Yalın'ın.
Özgün değil miydi ya?
Yalın çıkarıyor oğlum Cornetto.
Aleyna Tilki'ye devretti onu.
Artık bayrağı ona bıraktı. Başka ne geliyor? Sarılıp Yılana şarkısı.
Kenan Doğulu remix.
Kenan Doğulu.
Aynen.
Bu şarkıyı kışlığa kaldırıyorlar.
Evet.
Eylül ayında. Mayıs sonu Haziran gibi yazlık bölümde alıyorlar onu. Kışlıklardan çıkarıyorlar. Yazlığa koyuyorlar. Ve dinlemeye başlıyorsun.
Son iki yazın diğer yazlar kadar efektif geçmemesinin bir sebebi var ama.
Serdar Ortaç'ın şarkı çıkarmaması diyecektim de son iki yaz değil o. 10 yaz.
Tarkan.
Tarkan.
Bıraktı abi Tarkan. Sadece Cem Yılmaz'la Gökhan Özoğuz'un fotoğraflarında gözüküyor yani. <laughs> Ama
Harbiden ya. Doğru diyorsun.
çıkarmıyor.
İnşallah çıkarır buradan Tarkan Bey'e.
Ama üzülmeyin, artık yazları kapatacak bir etkinliğiniz var.
Çağrıda bulunuyoruz.
Ne o? Artık biz varız.
Biz varız.
Aynen öyle. Abone olun, like atmayı unutmayın.
Şarkı söyleyemiyoruz ama olsun. Ya bir Eda Taşpınar gibi bronzlaşmamış ama olsun.
Üniversite sınavları da bitti. Yaz geldi, tatile girilecek. Ya da bitti mi bilmiyorum. Bitti diyelim.
Bayağıdır o gündemi takip etmiyorum. Çok şükür.
Ben de.
Çok.
Vallahi bayağı oldu. O yüzden ben bu üniversite bölümlerini söylemek istiyorum. Bizim önerilerimiz.
Güzel, güzel.
O ne diyor da saçma üniversite bölümleri demişler ama biz önerelim. Yarın öbür gün bence bu bölümleri yazsınlar ki her türlü iş bulurlar.
Ha, genç dostlarımıza nasıl podcastçi olursunuz bölümleri.
Gibi. Mesela ayakkabı üretimi diye bir bölüm varmış. Kuyumculuk mücevher tasarımı.
Abi altın değil mi? Neydi? <laughs>
Düğün zamanı <laughs> işe yarayabilir. Çin dili ve edebiyatı.
Bu çok küçümsense de çok iş görecek bir bölüm. Nedenini söylüyorum. Çince şu an bayağı aslında hani aslında global bir dil diyemezsin. Ama adamların nüfusu 1 milyar olduğu için ve dünyanın hani 7,5'ta ya da 8'de biri olduğu için global bir dil.
Evet.
Baktığın zaman.
Ama rakibin çok. 1,5 milyar insan var. Yani onlar lisede görüyordur Çin dili ve edebiyatı.
<laughs> İlkokulda değil mi ama? <laughs> Her şey lisede.
Hayır, rakibin çok fazla.
Ama senin rakiplerin Çince bilen Türkler değil mi?
Çince bilen doğru.
Yani Çince bilen Çinliler senin rakibin olmaz aslında.
Yani diyorsun ki bir Çinli Türk dili edebiyatını öğrendiğinde rakipleri 1,5 milyardaki Türk dili edebiyatı öğren Çinlilerdir.
Öyle şey yaptılar ya, bir ara program yaptılar işte.
Doğru.
Hani yabancılar sadece Türkçe konuştuğu için ünlü oldu. İsim vermeyelim şimdi bizi. <laughs> Yılana.
Sarılıp yılana. O zaman başka bir bölüm. Fidan yetiştirme.
Ya şimdi ben, mesela benden farklı ne biliyor olabilir fidan yetiştiren biri? Hani
Bilmiyorum.
ektin ve suladın. <laughs>
2 senelik değilmiş. 3 aylık. Yani 3 aylık bölüm.
İşte bir fidan büyüyene kadar <laughs> mezuniyet projende.
<laughs> Hazırlıkta fasulyeyi pamuğa koyuyorsun. <laughs> Ve yetiştiriyorsun abi.
Evet ben <laughs> okey güzel.
Gayet iyi. Hocam oldu mu diyorsun. O da diyor ki öğretmenim diyeceksin.
<laughs>
<laughs> İkram hizmetleri bölümü. Stajı otobüste yapıyorsundur bence. Otobüs, şehirler arası otobüs. İkramlar. Heyecanlandığımız anlar.
Ha, ilk kek ve suyla başlıyorsun.
Süper kahraman olsaydı kız arkadaşın olur muydu? Olur muydu?
Vakit ayırmak anlamında.
Vakit ayırabilir miydin? Süper kahramansın. Sevdiklerine vakit ayırabilir miydin?
Şimdi süper kahramanım ama önemli bir soru var. Freelance mi çalışıyorum, belediyeye mi bağlıyım?
Sokak seviyesi. Yani freelance diyelim. Hiçbir yere bağlı değilsin.
Bir yerde bir çağırırlarsa beni gidiyorum hani.
Yani, İmdat dediler ve gittin.
Oradayım. Ya o zaman okey ya. Şimdi hani çünkü maaşlı olduğu için belediye diyelim hani dedi ki seni artık biz kadrolu aldık.
Ayırabilirdin.
Belediye kutsal görev abi şimdi hani çok.
Belediyeli olsan sevgilinin olması daha rahat değil mi? Saatlerin belli.
<laughs> Gerçi doğru lan.
Yani 6'dan sonra ihtiyaç duyulsa ya koşamam abi diyeceğim. Flash olduğunu düşünelim.
Flash'ını da hemen açalım buraya.
Flash hızlı koşan bir DC karakteri ama ışık hızını da geçiyor galiba, öyle bir şey.
Evet bir yerlerde.
Pardon, ışık hızını Geçmiyor. Işık hızını geçtiği zaman zamanda şey oluyor. Işık hızı kadar hızlı giden biri. Yani sevgilinle de vakit ayırırsın bence. Bahane üretmeyelim.
Ya çok hızlısın. Yani şey vaktin kalır. Bir kere zaten gün senin için bir 36 saat falan muhtemelen. Çünkü sen çok hızlısın.
<laughs> Yani düşünsene, bir plan yapıyorsun sevgilinle.
Hani
Tam çıkacaksın. Çıkmak üzeresiniz. Kapıda bekliyorsun. Sevgilin hazırlanıyor. O sırada bir şey oluyor. Gider kurtarırsın. Zaten gelirsin o saatte. 10 dakikada bekleme süresi.
<laughs> bir de zaten şey var. Ne bileyim gideceğin yere hiçbir şekilde geç kalmazsın çünkü trafiğe kalmıyorsun.
Her türlü.
Toplu taşıma kullanmana gerek yok.
Aynen.
Sen flash'sın zaten hani.
Flash.
Hadi gel hayatım gidiyoruz.
Ama hızlı değilsin.
Zınk.
Ağ atıyorsun. Spider-Man'sin. Olur mu?
Ha, ya abi o şimdi olmaz, nedenini söylüyorum. Ve sen de bana katılacak mısın bilmiyorum.
Heh.
Şimdi kız arkadaşın hazırlanmış, saçını makyajını yapmış etmiş. Binadan binaya rüzgar müzgar vurdu, kızın saçı makyajı dağıldı. Şimdi sen trip yedin.
Doğru.
Yani eğlencesi kalmadı işin.
Doğru.
Yani yok, çok üzülürsün.
Doğru doğru. Onu taşıması da zor. Ağ kaldıramaz belki.
<laughs> Fıtık. <laughs> Erkenden fıtık oluyor.
Ben zaman ayırırım ya. Bahane. Hep bahane. Yani sorumluluk alma abi. Uzman olmayı ver.
Ha,
Sınırlı sayıda şey ol. Ne denir? İyilik yap.
evet.
Yani her şeyde sen kurtaracaksın diye bir şey yok yani.
Sonuçta bir firmada çalışırken şimdi hani belli mesai saatlerim var.
Aynen.
Ondan sonrasını kız arkadaşını ayırabiliyorsun.
Evet.
Ama şey diyorsun ya bazen. Abi çalışmaktan sevdiklerim vakit ayıramıyorum.
Hı.
Sen şimdi, sen süper kahraman. Bomboş vaktin var.
Heh.
Milletin arkadaşını cartı curtu kurtaracağım diye.
Heh.
Mis gibi kız arkadaşın dururken.
Evet.
Ya ayıp değil mi kıza?
Kurtarmaya vakit buluyorsun da kız arkadaşına mı vakit bulamıyorsun?
Ha. Ha bir kahve içen yok. Puh senin. <laughs> Sinirlendim.
Yazıklar olsun. Böyle bir şey olamaz ya.
Gerçekten ya. Yok, kahramanlık boş iş.
Benim anlamadığım bir de iş yükü kahramanlara tam bölünmüyor.
<laughs>
100 tane kahraman var, kötülük bitmiyor anasını satayım.
Gerçekten ya.
Ya hepsi birer saat çalışsa günde 24 saat zaten.
Sen ne oldu? Şive geldi. İmamoğlu sakin ol.
Sen bir anda peltek oldum.
<laughs> Düzeleceğiz. <laughs> Yapacağız.
Yani abi harbiden 100 tane kahraman var.
Evet.
Tamam mı? Yani 100 saate diyelim. 100 saatte her bir saatte bir olay oldu. Diyelim.
Ha, aynen.
Hepsi de New York'ta oluyor. Ya bir saat sen çalış, bir saat sen çalış, bir saat sen çalış. WhatsApp grubu kurun.
Bu işte şey oluyor olabilir mi?
Taksi şoförleri gibi konuşun.
Şirket içinde böyle birbirine iş kitlemeye çalışırsın ya.
Ya tam öyle, hepsi de Spider-Man'e kalıyor ya. Ama seviyor, ilgi seviyor.
İlgiyi seviyor.
İlgi seviyor.
İlgi
Lisede hani böyle dayak yiyen çocuk işte sevgisi. Uf canım mı acıdı?
popüler olur ya sonradan.
Ya yapma elleme falan diyen o tipler vardı ya.
Ha.
Spider-Man o.
<laughs> Düşmansın bayağı bir.
Spider-Man ben çok severim. Batman'e düşmanım, unutma.
Halk düşmanı, evet.
Aynen.
Sana diyorlar ki dünyanın tüm ülkelerini gezeceksin. Para da veriyoruz. Parayı da düşünme diyorlar.
Çok iyi.
Ama diyorlar 5 tane ülke seçeceğim, bunlara gitmeyeceksin diyorlar.
Hı.
Bu 5 ülke hangi ülkeler olurdu?
Hangi ülkeler olurdu? Hindistan,
Tamam.
Pakistan,
Tamam.
Afrika'daki herhangi üç ülke daha. <laughs> Yani spesifik saymama bile gerek yok ya.
Aa, sen diyorsun ki Hindistan olmamalı, Pakistan olmamalı, gezilmemeli. Yani olmamalı derken <laughs>
<laughs> Silinmeli haritadan hiç.
gezilmemeli.
Yani evet.
Önermiyorsun. Neden peki? Nedenin ne Hindistan ve Pakistan?
Ya önermiyorum demeyelim. Yani şimdi oraları gezmesem hiçbir şey kaybetmem gibi hissediyorum. Yani dünyada zaten gezilecek çok yer var ya.
Yani evet.
Hani
Mikrop kaybedebilirsin.
ha şimdi hasta olmaya git ben gitgide ırkçılaşacağım eğer konuşmaya devam edersek hani.
Ganj nehrinde yıkanmak yok mu?
Aha, yeni bir insan olarak aynı nehirde iki yapmayacağım bunu neyse tamam.
Neydi o?
Aynı nehirde iki kere yıkanmıyorsun ya işte.
Hayır, keşke yapsaydın, komikti.
Harbi mi ya?
Yaptın gerçi.
Evet aynen.
Güldük.
Sen hangi ülkeleri gezmek istemezdin?
Afganistan. Bu arada saymadığın için Afganistan'ı gezmek zorundasın. Geçmiş olsun. Afganistan, Bangladeş gezmek zorundasın.
Evet.
Pakistan, Hindistan.
Aha.
Tan'da bir sorun var galiba.
Evet Tanlar.
Tan'a selam <laughs> buradan diye. Hindistan. Son olarak da ne? Ben 4 tane saydım galiba.
Evet.
Beşincisi de Burundi galiba. En fakir ülke Afrika'da. Beşincisi de Burundi.
Burundi. O kadar fakir ki duymamışız bile yani.
Ya bu Ruhi Çenet'i izlersen şey ya, onun konsepti. En fakir ülke, en soğuk dünya, en sıcak şey, en derin şey, en sıkıcı yer falan, hani enden gidiyor.
Ha ha ha. Ekvatora en yakın. Aha.
Çok da güzel yapıyor. O yüzden ben oraya da gitmezdim. O 5 ülkeye gitmezdim.
Peki ben Afrika'da rastgele 3 ülke seçtim ya. Kim belirleyecek bunu?
Onu da ben belirliyorum.
<laughs> Hangilerine gidemiyorum ben bileyim onu.
Afrika'da Güney Afrika'ya gidemiyorsun.
Yuh!
E ben belirliyorum. <laughs>
Ayıp ya.
Coğrafyan 5 olsaymış.
<laughs>
<laughs> Güney Afrika'ya şeye gidemiyorsun. Mısır'a gidemiyorsun. Şerman Şah'a gidemiyorsun.
Tüh.
Tüh.
Ay nasıl ya?
Of ya. Üçüncü de şey olsun. Kenya. Kenya'ya gidelim.
Ben tamam yani.
Kenya'ya da gitmeyi ver yani.
Yani gitmesem ne olur yani yine sağ ol hani vicdanın el verdi.
Ne yapacaksın ki? Güzel bölümdü. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyiydi.
<laughs> Şey yapalım ya.
Olmadı bir daha. Bir daha.
Ha.
Of!
Hadi.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.